Evet değerli izleyicilerimiz, tarlaya girdik. Kendime gözüme bir rakip kestirdim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Çok iyi.
Nereye gidiyorsun?
Buradayım, nereye?
Nedir?
Bu bezelye hayvan yiyeceği.
Hayvan yiyeceği mi?
He.
Şimdi ben bunu yiyemez miyim?
Yersin.
Bir dur.
Bezelye yemeği yiyor musun sen? Ha, bu aynı o.
Bir dakika. İsim ne abi?
İsim Muharrem Keser.
Abi şimdi bu bezelye, ben bu ne dedim?
He. He.
Bezelye hayvan yiyeceği dedim.
İşte bak, bu hayvanlar için ekiliyor.
Bu hayvanlar için ekilen bölüm mü?
Hayvanlar için ekiliyor.
İnsan yiyemez mi?
Vallahi yerse bu insana bir şey yapmaz ki. Öldürmez, ölmez, zehirlemez.
Yedim.
Ya ye.
Demek ki insan da yiyebiliyormuş.
Yiyor.
Yaş kaç hacı abi?
Bilmiyorum ki birkaç var işte.
60 var mı?
Ne 60'ından? 78, 1942 doğumlu. Hesabını sen yap.
1900?
78 yaşındayım ben.
Hayır, 1900 kaç doğumlusun?
42 doğumlu.
40.
42.
Maşallahım var ya.
Hı.
Peki bu enerjiyi neye bağlısın? Bu gram yağ yok ya.
Heh. Ya ne yapayım ben ya?
Yağ tutmuyorsun sen.
Yok, yakar.
Allah Allah.
Yakar mide, yakar, yakar.
Devamlı yakarsın diyorsun. Peki hayvan bunu yerse isim neydi abi?
Muharrem.
Muharrem abi. Ne yapar yani? Süt mü yapar? Ne yapar?
Bes de yapar, süt de yapar. Yem yerine yiyor.
Öksürüyorsun. Öksürüyorsun. Rüzgarda kalma Muharrem abi.
Öksüreceksin tabii ya.
Kaç saat çalışıyorsun tarlada?
Yok yok. Akşama kadar çalışırım ben.
Akşama kadar.
Evet.
365 gün çalışır mısın?
365 gün çalışırım.
Böyle yakışıklı ve zinde olmanın sebebi Muharrem dayı çalışman mı?
<laughs> Bezelye yiyorum bak.
Kaç kilosun?
Ha?
Kaç kilosun?
57, 58.
57-58 mümkün değil. Vallahi değil. Dur bakayım. Sen var ya 40-45. Vallahi 40-45. 40-45 ya varsın ya yoksun ya.
Var.
Var mı isteğin?
Yok yok, Allah'a şükür.
Bu tarlayı böyle bir traktörün yaptığı işi yapıyorsun yani.
Heh.
Adam çalışıyor bak, gram yağ tutmuyor. Günde diyor 8 saat 10 saat çalışırım diyor. Yenge sağ mı?
Çalışırım. Sağ ol.
Seviyor musun yengeyi?
Sevmelim mi ya? Ömür geçiyor.
Seviyor musun yengeyi? İsmi ne?
Evet. Ha?
İsmi ne?
Hanife.
Hanife. O zaman bir seviyor sevmiyor yapalım mı?
<laughs>
He? Bir seviyor sevmiyor yapsana be.
Ben anlamam.
Ben yapayım hadi senin adına.
Koca, koca karı masalını sen siktir boş ver.
Ya bırak koca karı masalını, bakalım seviyor mu sevmiyor mu? Hangisiyle başlayayım? Seviyorla mı sevmiyorla mı?
Hangisinden istersen ondan başla.
Tamam, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor.
Seviyor. Ha. Seviyor.
Sen söyle.
Seviyor.
Tamam. Söyle.
Seviyor.
Ben seni söylemene göre kopartıyorum.
Heh.
Evet.
Seviyor.
Evet.
Seviyor.
Hep seviyor diyorsun.
Evet seviyor diyeceğiz tabii canım.
Tamam, sevmiyor.
Heh.
Söyle.
Seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor. <laughs> Seviyor.
Sevmiyor. Geldi, az kaldı.
Seviyor, seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor.
Sevmiyor.
Seviyor.
Sevmiyor.
Sever.
Sevmiyor. Harbiden seviyor kaldı ha.
<laughs>
Vallahi seviyor kaldı ha.
Gel oğlum gel sen buraya şahsen.
<laughs> Adam bizi hiç tınladığı yok ki gel oğlum gel diyor.
İşimizden gücümüzden kal.
İşine bakıyor. Muammer dayı seni seviyoruz. Şöyle bir el salla abi şuraya.
Ha.
Bak tarlada çalışıyor 78 yaşında.
Tam akşama kadar 10 dönüm yer biçeceğiz bundan başka.
Tamam ama bir el salla bak, bu çalışkanlığından dolayı tebrik ediyorum. Evet, Derince'de Muammer dayı gördüğünüz gibi 78 yaşında olmasına rağmen bu tarlada 10 saat 12 saat çalışıyorum diyor.
Ha.
Böyle olacaksın işte.
Ben her gün çalışıyorum. O yağma.
Son nefese kadar.
Evet.
Son nefese kadar. Devam. Malı mülkü kime bırakacaksın?
Ha.
Malı mülkü.
Çocuklara bırakacağım.
Abi bu nasıl iş ya? Bir dakika, sen burada tarlada abi, tarlada böyle vücudunu böyle toprakla beziştiriyorsun. Evlat orada manken gibi duruyor abi. Vallahi billahi bak satar yer abi. Öyle bir tip var bunda.
Vallahi ben öldükten sonra ister yesinler ister yemesinler. Çoluk çocuklar rezil olur. Belki başka ne olacak?
Doğru söylüyorsun.
Ben babadan yetim, anadan yetim ama bizim yer satmadım. Bak gökte Allah, yerde ben. Bende ne kardeş var ne bilmem ne var. Gökte Allah, yerde ben varım. Ben bir şey körletmedim.
Güzel laf söyledin.
Amcamın yanında büyüdüm. Amcamın yanından 25 yaşında ayrıldım. Bir ceketine. Ondan sonra yuva kurduk. Evle.
Bura böyle senin mi?
Şuradan şuraya şu şeye kadar.
Oradan öte yanlı beri yanlı.
Orası öte yanında benim. Bu arası başkası.
Abi Allah sana sağlık ömür versin.
Amin, amin.
Senin de sana bir karış toprak satmayı nasip eylemesin.
Amin. Ben bu zamana kadar satmadım, yine de satmam yani.
Eninde sonunda da bundan sonra da satma. Allah sağlık versin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.